Selamlar sevgili Mavera T V izleyicileri. Mavera T V ekranlarında Dergiler Arasında isimli bir programa başlıyoruz. Yani konumuz, derdimiz, meselemiz dergiler. Tanzimat'tan günümüze kadar edebiyat dünyamızın en önemli yapı taşlarını oluşturuyor dergiler. Ve kesin ve net bir şekilde söyleyecek olursak dergisiz edebiyat olmaz. Çünkü geçmişten günümüze kadar baktığımızda edebiyat dünyamızı şekillendiren, düşünce dünyamıza yol veren, yordam öğreten kimler varsa hep dergilerle yol almışlar. Yani Necip Fazıl derdini anlatırken Büyük Doğu dergisiyle yola çıkmış. Mehmet Akif Ersoy Sebilürreşat dergisiyle milli mücadeledeki o mücadele ruhunu anlatmış köylere, kasabalara, şehirlere. Bunun gibi edebiyat dünyası her zaman bir şekilde dergilerle yolunu kesiştirerek e, düşünce dünyasını ve özellikle anlatmak istediklerini bir merkezde toplamaya çalışmış. Biz bugün örneğin Yedi Güzel Adam dediğimiz isimlere baktığımızda onlar da bir dergi etrafında toplanmışlar. Mavera dergisi onların bir e, buluşma noktası olmuş. Aynı şekilde Nuri Pakdil Edebiyat Dergisi'yle, Sezai Karakoç Diriliş Dergisi'yle yapmış bu tür çalışmalarını. E, çünkü e, bir şekilde edebiyat dünyasında var olmak istiyorsak, yaptığımız çalışmaların bir yerlere ulaşmasını istiyorsak e, dergilerle yolumuzu kesiştirmek zorundayız. E, bakıyoruz şimdi e, günümüzde de sosyal medyanın bir çığ gibi büyüdüğü zamanda, dijital dünyanın bizi esir aldığı bir zamanda edebiyat dergilerimiz çıkmaya devam ediyor. Hem de yüzlerce ve aynı şevkle, aynı heyecanla, e, belki maliyetlerin artması diyebiliriz. Belki sosyal medyanın, dijital dünyanın insanlara bir e, farklı mecralar oluşturması diyebiliriz. Ama e, bakıyoruz ki hala aylık, iki aylık, üç aylık mevsimlik dergilerimiz çıkıyor ve bu dergiler bizim düşünce dünyamıza e, renk vermeye çalışıyor. E, ben her ay dergiler hakkında yazıyorum. E, dergilerin dünyasını herkesle buluşturmaya çalışıyorum. E, şimdi bundan sonra da Mavera T V'de e, her hafta edebiyat dergilerinin kulağını çınlatacağız. Dergilerde yazan ya şairlerin, yazarların eserleriyle sizleri buluşturacağız. E, bir şekilde e, amacımız yine dergileri gündeme getirmek, e, dergilerle yol yürüyecek arkadaşlara e, bir yol haritası çizmek. E, bugün İlk programımızın ilk dergisi Karabatak. E, Karabatak dergisi yetmiş altıncı sayısına ulaştı. E, Ali Ural yönetiminde çıkan bir dergi. E, her ay özellikle dikkat çekmek istediğim en önemli noktalardan bir tanesi e, Karabatak'ın özel sayıları. Dosya olarak hazırlanan dergideki çalışmalar e, özgün çalışmalar. Örneğin Nasrettin Hoca hakkında bir dosya hazırladı. Hacı Bektaş Veli hakkında dosya hazırladı. E, burada da Mevlana Celaleddin Rumi hakkında bir dosya hazırlamış dergi. yetmiş altıncı sayıda devam ediyor bu e, derginin e, çalışması. Yani aslında dergi dosyayla ve özellikle genç yeteneklere yer vermesiyle farklı bir mecrada bulunuyor. Çünkü Ali Ural hocamız zaten edebiyat çalışmalarıyla, atölye çalışmalarıyla e, gençlerin önünü açan, onlara yol ve yordam öğreten bir hocamız. E, Karabatak dergisinde de aynı şeyi yapıyor. Ustaların yanında genç isimlere de yer vererek aslında edebiyatın bir mektep olduğunu da gösteriyor. Ve daha da güzeli kendisi de bunun bir ustası olduğunu, bir yol gösteren, yol rehberi olduğunu neyle gösteriyor? Derginin açtığımızda ilk şiiri bizi kendisi şiiriyle karşılamış oluyor. Ve özellikle bakıyoruz bir giriş yazısında okuyucuları dergiye hazırlıyor. Burada da şimdi yine Mevlana olduğuna göre konumuzun Kuyumcu Selahattin'in Gömleği yazısı da aslında e, neye hazırlamış oldu bizi? E, Mevlana dosyasını hazırlamış oldu. E, şimdi Türkiye'de Mevlana dediğimizde e, kim gelecek aklımıza? E, edebiyat dünyasıyla uzaktan yakından alakası olan, kulağına bir şeyler çalınmış olanlar bile hemen ne diyecekler? Hicabi Kırlangıç diyecekler. Çünkü Hicabi Hoca'nın mesnevi çalışmaları e, Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir yere sahip. E, ve özellikle Farsça üzerine zaten yoğunlaşmış bir hocamız. Şu anda İran'da büyükelçi olarak görev yapıyor ama yine edebiyat dünyasının içinde, yine edebiyat çalışmalarıyla e, ne yapıyor? Edebiyat dünyasına renk vermeye devam ediyor. Derginin ben söyleşi kısmını çok önemli buluyorum her ay. Çünkü bu söyleşilerde bir şekilde edebiyatın da nabzını tutmaya çalışıyoruz. Bu ay Hicabi Kırlangıç Hoca'ya soruları Hümeyra Yabar sormuş. Ee, hocanın yaşam hikayesi var. Ondan sonra hocanın özellikle edebiyat çalışmaları, mesnevi çalışmaları, Farsça üzerine çalışmaları var. E, bunlarda görüyoruz ki e, bir şekilde edebiyata yoğunlaşmak güzel tabii ki ama bir alana yoğunlaştığınız zaman e, ortaya çok güzel çalışmalar çıkıyor. E, Hicabi Hoca da bunun en güzel örneklerini yıllardır bize sunmaya devam ediyor. E, dosyaya gelecek olursak geçen sayıdan devam ediyor dedim. Bu sayıda yine e, birçok yazarın e, Mevlana üzerine çalışmalarını dergide görüyoruz. Ahmet Nedim e, Serinsu Hoca'nın Mevlana Hazreti İnsan Hazinemizdir dediği yazısında e, Mevlana'nın insanlığa, insan olmaya verdiği değerden bahsettiği bir yazısı var. Özellikle e, yazıda insani değerlere atıflarda bulunuyor Mesnevi'den örneklerle ve çok güzel bir duayla bitiriyor hoca yazısını. Şimdi e, diğer bir yazı yine Profesör Doktor Ayşe Nur Sırdündar'ın ait e, Yeni Kapı Mevlahanesi Şeyhi Abdülbaki Nasır Dede Divanı'nda Mevlevik ile ilgili Nutk-ı Şerifler. Yani burada aslında değişik farklı nüanslarda birleşen insanların bir noktada birleşebileceğini, ortak nokta olarak Mesnevi'yi seçebileceklerini gösteriyor hoca. E, verdiği örneklerle iki eserden bize farklı bir aslında e, kapı açmış oluyor. Dergide birçok yazı var. Dikkat çekmek istediğim yazılara biraz gönderme yapmak istiyorum. Çünkü çok önemli yazılar var. Örneğin Selçuk Küpçük'ün yazısı çok önemli yazı dergide. Çünkü Mevlana diyoruz, gönül insanı diyoruz. İşte dünyaya bir hoşgörü iklimi salmak isteyen insandan bahsediyoruz ama Selçuk Küpçük özellikle devir okumalarıyla çok önemli bir çalışmalara imza atan isim. E, bu dergide de yine aynı şeyi yapmış. Mevlevi müziğinin bin dokuz yüz ellilerden itibaren yeniden keşfi ve yasaklanması. Bakın bu topraklarda Mevlana'dan bahsediyoruz ama bir taraftan da Mesnevi'nin, Mevlevi müziğin, semahın, semanın ne yapması, yasaklanmasından bahsediyor Selçuk Küpçük. Neden yasaklanmış biliyorsun, bin dokuz yüz ellili yıllarda ezanın bile Türkçe okunmadığı, Türkçe okunduğu zamanlardan bahsediyoruz biz. E tabii ki Mesnevi'nin de ne olması gerekecek? Yasaklanması gerekecek. Çünkü zihniyet aynı şey. E, Ercan Yılmaz deyince aklımıza Galip Dede gelir. E, tabii ki Ercan Yılmaz, Galip Dede de Mevlana diye Galip Dede'nin Mevlana'yı anlattığı eserlerinden örnekler sunduğu bir yazısı da dergide yine yer alıyor. E, Mesnevi ve Divan-ı Kebir'in Moğolları, Tatarları derken Yusuf Turan Günaydın'ın yazısı gibi birçok yazı, tabii ki Mustafa Özçelik Hoca'nın yazısından da bahsedeceğiz. Mustafa Özçelik dediğimizde aklımıza gelecek isimlerden bir tanesi kimdir? Mehmet Akif'tir. Türkiye'de Mehmet Akif uzmanı diyeceğimiz bir isim. E, Mehmet Akif'in Mevlana ve Mesnevi Sevgisi isimli yazısında da Mev- Mehmet Akif'teki Mesnevi'yi yakalamış oluyoruz. E, bir şekilde iki kalpteki birleşen o güzelliğin yansımasını Mustafa Özçelik Hoca yazısında yansıtmış bize. E, Melahat Ürkmez, Mevlana filozof mudur derken e, felsefi yaklaşımlarla ne yapıyor? Mevlana'yı okumuş oluyor diyoruz. Evet, yani bunun gibi Mesnevi ve Mevlana üzerine aklınızdaki soruları silip atacağınız, kafanızdaki birçok güzellikleri Mevlana ile buluşturacağınız e, yazılardan bahseden bir dosya. Son bir yazıdan bahsedip derginin diğer yazılarına geçeceğim. O da Yunus Emre Altuntaş'ın yazmış olduğu Asaf Halet Çelebi'nin Mevlana'sı.
Bunu neden örnek olarak veriyorum? Bizim edebiyat dünyamızda, yani geçmişten günümüze kadar birçok yazarı ve şairi çalışmalarıyla etkilemiş bir isimdir Mevlana diyoruz. Evet, dergide deneme ver, denemeler var. Özellikle poetik yazılar var. Ee, tam bir yelpaze, edebiyat yelpazesi sunuyor. Zaten örnekleri de göreceksiniz. Ee, genelde poetik yazılarıyla dergide yer alan Ali Ömer Akbulut bu sayıda Şimşekler Altında Kısa Yürüyüşler diye bir denemesiyle dergide yer almış bir isim. Ee, Faysal Soysal'ın Yok Oluşa Değil Kayboluşa Metiye diye yine görsel hafızalarımızı canlandıracağımız bir yazısı yer alıyor dergide. Evet, Aynalar Kapandı Süleyman Unutmaz'ın, tabii ki şair Süleyman Unutmaz'ın bir denemesi. Ee, nasıl bir deneme tabii ki adı üstünde şairse şiirsel bir denemesi de yine Karabatak okurlarını bekliyor yetmiş altıncı sayıda. Ee, derginin bir kompozisyonu var. Kompozisyonun sonlarına doğru yaklaştığımızda neler karşılayacak bizi? Öyküler. Ee, Şule Köklü'nün Uslu Yorgan öyküsü. Ee, bir ironi ve içinde nükteleri de barındıran güzel bir öykü olarak e, Karabatak okurlarını bekliyor. Leblebi Çerez de yine Sümeyye Öcal'ın aynı bu şekilde bahsettiğim güzel bir öyküsü olarak dergide yer almış. Ve derginin diğer dikkat çekmek istediği bir alanı projektör alanı. Burada bir yazarı ele alıyor dergi her sayı. E, ne yapıyor burada? Onun kitaplarıyla, yaptığı çalışmalarla ona aslında bir objektif olarak bizi yaklaştırıyor ve yazarla bizi tanıştırıyor. E, Ali Murat Binark'ın yazarlığına, yazarlık çalışmalarına e, ve eserlerine yoğunlaşmış bir kısa söyleşi var projektör bölümünde. Yazdığım metinle arama mesafe koymam gerekiyor diye aslında yazarlıkla, sosyal hayatla, gerçek hayatla birleşen bir e, perspektif olarak görünse bile e, farklı dünyaların aslında anlatıldığını e, dikkat çeken bir yazı olarak dergide yer alıyor. E, Yunus Emre Altuntaş'tan bahsetmiştik. E, şair, eleştirmen, eğitimci Yunus Emre Altuntaş yazısıyla Eray Sarıçam e, Çözümlemenin Estetiği kitabı üzerine değiniyor. Derginin son yazıları da e, nedir? E, kitaplar üzerine yazılar. Eray Sarıçam e, Altuntaş'ın Çözümlemenin Estetiği kitabı üzerine bir yazısıyla dergide yer alıyor. Bakıyoruz şimdi e, şiir yazmak tabii ki şairin şiarıdır ama şiir üzerine konuşmak daha önemlidir. Çünkü hani Necip Fazıl'ın dediği gibi ne diyor Necip Fazıl? Arı bal yapar ama barı tarif edemez diyor. Arı, balı tarif etmek aslında önemli.
Şairler şiir dünyasını, şiirin yolunu, yordamını da yazmak ve anlatmak zorunda. Her şair zorunda değil ama bunu anlatan şairleri ben daha kıymetli buluyorum. E, çünkü yaptığı işin farkında ve daha da önemlisi neyin farkında şair? Kendi dünyasındaki, etrafındaki şairlerin de farkında. E, bakıyoruz e, Yunus Emre Altuntaş'a geçmişten günümüze ne yapmış kitabında e, birçok örneklerle aslında şiirin çözümlenebilecek bir e, altyapısı olduğunu gösteriyor. Osman Özbahçe'den bahsediyor örneğin. Osman Özbahçe'nin e, eleştirmenliğinden bahsediyor. Ya da Hakan Şarkdemir'den bahsediyor. Hakan Şarkdemir'in eleştiri yönüne dikkat çeken önemli neler çalışmalar dergide yer alıyor. Derginin ilk çalışmaları tabii ki yine şiirle başlıyor dergi. E, derginin her sayı yazan şairlerin yanında e, yeni şairlere de kapılar açan bir dergi. Karabatak yoluna uçarak, yeni kanatlar açarak devam eden bir dergimiz olarak edebiyat dünyamızın önemli bir dergisi olarak karşımıza bulunuyor. Gelelim edebiyat ortamına. Bu sayısına özellikle vurgu yapmak istiyorum. Edebiyat ortamının yüzüncü sayısı. Bir derginin ve aralık vermeden, çalışmalarını hiç aksatmadan bir zamanlar da yıllıklar hazırlayarak edebiyat dünyasında yer tutan bir derginin yüzüncü sayısına ulaşması çok önemli. Edebiyat ortamı bunu başaran bir dergi. yüz birinci sayısı da çıktı. Editörlük değişiklikleri oldu. Sadık Yazıçanlar, Yunus Nadir bıraktı, abim hocamız bıraktı editörlüğü. Onun yerine Mehmet Kurdoğlu geçti. Yani canlanıyor dergi. Bayrak yarışı elden ele geçerek yeni güzelliklere kapılar açıyor. Edebiyat ortamının yüzüncü sayısında e, neye dikkat çekmek istiyorum ben? E, çok önemli bir dosya. Bakın, bakarsak e, ne var bizim karşımızda? Çok hacimli bir dergi var. Bu sadece yüzüncü sayının hacmi değil. Neyin hacmi? E, dergide, derginin neredeyse üçte bir birlik kesimini oluşturan bir dosya karşılıyor bizi. E, soruşturma açılmış. Nedir? Özgür Filistin Gazze ve Soykırım Soruşturması. Bir soruşturma açılmış. Evet. Neye? Şairlere sorulmuş. Demişler ki dünyanın ortasında Gazze'de bir katliam, bir soykırım yaşanıyor. Acaba buna şairler, yazarlar nasıl bakıyor? E bu çok önemli. E yarın bize bizden kalacak neler kalacak? Çünkü biz şimdi bu soykırımın, bu vahşetin çok uzağındayız ama Allah'ın karşısına çıktığımızda hesap verecek bir şeylerimiz olması lazım. Neyimiz olacak? Cümlelerimiz olacak. İşte şairlere, yazarlara yöneltilen sorular var. Gazze karşısında durumumuz nedir? Nasıl yapabiliriz? Neler yapabiliriz diye birçok yazar. Adnan Öksüz'den tutun da Yıldız Ramazanoğlu'na kadar, Ahmet Ağırakça'ya kadar birçok yazar, Ali Arslan, Ali Kamet'in edebiyat dünyasının bu Gazze'deki soykırıma tavrını, duruşunu anlatan görüşleriyle bu soruşturmada yer alıyorlar. E, tabii ki şimdi biz Kudüs deyince, Gazze deyince aklımıza kim geliyor? Nuri Pakdil geliyor. Bir Kudüs sevdalısı ustamızdı. E, şimdi İbrahim Kavaz'ın da Nuri Pakdil'in düşünce dünyasında bir bilinç ve duyarlılık olarak Kudüs yazısı dergide önemli bir çalışma olarak yer alıyor. Ee, özellikle Kudüs'te, Gazze'de ne olup bittiğini yazarların ve şairlerin, düşünce adamlarının gözünden bakmak, takip etmek isteyenler için edebiyat ortamının yüzüncü sayısını mutlaka okumalarını tavsiye ediyorum. Dergide sonra şiirler, çeviri şiirler özellikle çok önemli. Ee, burada da e, sonra da dikkat çekmek istediğim diğer nokta edebiyat ortamında dergi genç şair ve yazarlara kapısını sonuna kadar açan bir dergi. Şimdi bakıyoruz e, ne var dergide? Yeni kitap çıkartan şair ve yazarlarla söyleşiler yapıyor dergi. Ya bu ne demek? Yüreklendirmek demek. E, bunu da en net bir şekilde yapan e, şair, şairlere, yazarlara kapı açan bir dergimiz Edebiyat Ortamı. Sadık Koç'un yeni kitabıyla ilgili bir söyleşi var. Dergide yer alıyor. Zeki Altın'ın kitabıyla alakalı, yeni kitabıyla alakalı bir söyleşi var. Hicret Birik'le alakalı bir söyleşi var. E, bu tür çalışmalar edebiyat ortamının sayfaları arasında okuyucularını bekliyor. Dergide öykü de çok önemli tabii ki. E, belki Sadık Yazıcıoğlu'nun bir etkisiydi. Yunus Nadir Eraslan'ın bir etkisi olarak öyküye de çok geniş yer veren bir dergiydi. Tabii bundan sonraki sayılarında da aynı hassasiyetin gösterileceğinden hiç şüphemiz yok. E, birçok yazarın, e, birçok e, öykücünün öyküleri bizi karşılıyor. Özellikle öykü türlerinde de e, birçok yelpaze var. Özellikle kısa öyküye, küçük öyküye, küçürek öyküye çok yer veren bir dergi. Bu anlamda tabii ki önemli. Kırmızı Arduç Kuşu Muhammed Sinan Kökçü'nün e, dikkatle okunması gereken bir öyküsü olarak dergide yer alıyor. E, benim altını çizdiğim birçok satır var. Fatma Nur Uysal Pınar özellikle kısa öykülerini e, Küçürek Öyküler adı altında bu dergide ne yapıyor? Okuyucularıyla buluşturuyor. E, Rukiye Saran Aydın Ciğerlerimin Bayramı diye ilk kitabıyla okurlarını selamlayan bir yazar olarak kitap dergide de ne yapmış? Öykülerini buluşturmuş diyoruz. Evet, yüzüncü sayı çok kıymetli. Özellikle okunması ve ta- takip edilmesi gereken dergilerimizden. Geldik son dergimiz Muhit dergisine. elli dokuzuncu sayı. Aylık olarak çıkan bir dergimiz. Ee, ve Muhit dergisinde dikkat çekmek istediğim en önemli noktalardan bir tanesi Dergi gündemi çok sıkı takip ediyor. Yani dünya ve Türk Türkiye'nin gündemini direkt sayfasına taşıyan, dosyalar hazırlayan, vefaya çok değer veren bir dergi. Şimdi en çok kaybettiğimiz kıymetlilerimizden bir tanesidir vefa. E, bakıyoruz Muhit'in sayfalarına, e, kaybettiğimiz değerlerimizi direkt sayfasına taşıyor. Direkt kapağına taşıyor. Aynen elli dokuzuncu sayıda olduğu gibi. Yahya Sinvar biliyorsunuz haince bir şekilde şehit edildi. E, cesur yürekli, imanlı bir komutandı. Komutan dendiğinde İslam dünyasında akla gelen isimlerden bir tanesiydi. E, dergi Yahya Sinvar'la ilgili bir dosya hazırlamış ve başlık çok kıymetli. Ümmetin yiğit evladı Yahya Sinvar. Ee, özellikle Yahya Sinvar'ı tanımak isteyenler, e, bu ümmetin ne yiğitler çıkarttığını tanımak isteyenler için e, Muhit'in elli dokuzuncu sayısını ta- tavsiye ediyorum. Mutlaka okunması gerekenler arasına alınmasını tavsiye ediyorum. Bekir Salih Yaman'ın bir yazısı Yahya Sinvar'dan bahsediyor. Halil İbrahim İzgi, Kudüs üzerine özellikle yazılarıyla tanıdığımız bir yazar Yahya Sinvar'dan bahsediyor. Mustafa Özel'in bir yazı olarak Yahya Sinvar yazısı çok kıymetli. Çünkü bir yazar aynı zamanda romanıyla oradaki e, halkın derdini, sıkıntılarını anlatmış bir yazardı Yahya Sinvar. Ondan da ne yapıyor yazar? Bahsediyor. Saadettin Acar'ın Kassam'ın Görkemli Direnişi yazısı da yine Yahya Sinvar'ın liderliğinde yapılan o mücadeleyi, o İslam dünyasında e, onurla, gururla seyredilen mücadeleyi anlatan bir yazı. Süleyman Ceran ismine tabii ki dikkat çekmek istiyorum. Süleyman Ceran e, o Orta Doğu'yu karış karış bilen, oradaki acıları yerinde yaşamış, o coğrafyaya sık sık gidip oradaki acılarla hemhal olan bir isim. E, benim Kudüs dendiğinde, Orta Doğu dendiğinde, o coğrafya dendiğinde aklıma gelen ilk isimlerden bir tanesi. E, tabii ki e, o da buradaki dosyada yer alıyor. Hücum Yeleği adlı yazısıyla bir mücadele nasıl yazılır, anlatılır, nasıl bir destan yazılır e, yazısında görüyoruz. Dedim ya, vefaya çok kıymet veren bir dergi. Derginin editörü İbrahim Tenekeci. Zaten İbrahim Tenekeci'yi şair olarak, yazar olarak, gazeteci olarak tanıyoruz. Ama derginin de bir editörü olarak biliyoruz. O da Sadık Battal'ın ardından diyerek bir dostu uğurlamanın e, hüznüyle kaleme aldığı yazısında, yazısıyla dergide yer alan bir isim. E, dergide kompozisyon nasıl oluşuyor? Önce şiirler var dergide. E, şiirlerden sonra ne yapıyoruz? Şairlerin e, şiirleri okuyucuyla bir karşılaştıktan sonra ne karşılıyor bizi? E, dergideki öyküler karşılıyor. E, şiirlere bakarsak Dünyadan Dönerken diye İbrahim Tenekeci ne yapıyor? Adım adım e, numaralandırdığı şiirlerine devam ediyor. Cevdet Karal e, ölüm birdenbire olmaz diyerek yine mazlum coğrafyaya selam gönderdiği bir şiiriyle dergide yer alıyor. E, daha sonra öyküler, e, Hüseyin Ahmet Çelik'in bir öyküsü, Bozgun adlı öyküsü e, derginin sayfaları arasında. Veysel Altuntaş'ın İpler Dolaşınca öyküsü e, dergide. Mustafa Çiftçi, evet, e, Muhit'te yazmaya başladı. Bu tabii ki hepimiz için mutluluk verici bir e, haber. Çünkü Anadolu'yu anlatan bir e, yazardan bahsediyoruz. Şimdi biz Mustafa Çiftçi'yi yıllardır tanırdık ama ne oldu şimdi? Biliyorsunuz medyanın apayrı bir gücü var. Şimdi Mustafa Çiftçi biraz daha T R T'de yayınlanan işte Gönül Dağı dizisiyle meşhur oldu ama bizim için zaten yıllardır tanıdığımız, bildiğimiz biriydi. Burada Amigo değil Başkan Dündar diye tam böyle Anadolu'yu anlatan bir yazısıyla, aslında öykü hikaye tadında bir yazısıyla dergide yer alıyor. E, ne anlatıyor? Anadolu'da böyle küçük kulüpler vardır. Böyle hep böyle herkesin gözünün içine baktı ya, bir an önce böyle aslında kalkınsın, bir harekete geçsin de e, bu memleketimizi tanıtsın diye. Kimse de sahip çıkmaz. E, Dündar'ın e, bir kulübe sahip çıkması, aslında yüreğini ortaya koymasını anlatan e, ve bu yüreğini ortaya koymasıyla birlikte e, ne yapan, e, sonradan tabii ki bu işler hep böyledir, bir şekilde elinden alınmasıyla biten bir e, hikayeden bahsediyor. İçimiz burkularak okuyoruz. Aslında tebessüm de ediyoruz ara sıra ama e, bakıyoruz ki dergide e, bizi hüzünlendiren, sevindiren her türlü yazı var. Muhammed Enes Kala, Erdem'in temelini yeniden düşünmek yazısı. Evet, Muhammed Enes Kala bir felsefeci ve hayatın gidişatına mümince bir bakış yapan yazıları çok önemli dergilerde. E, erdemli olmak üzerine, ahlaklı olmak üzerine her zaman değinen yazıları var. E, Muhammed Enes Kala'nın. Burada da yine yazısı o şekilde e, okuyuculara ulaşmış. E, Ali Kamet'in Şairin Halkı diye aslında e, önemli bir konuya değiniyor. Halka ulaşmak, halkla beslenmek. Hani e, Tanzimat'la birlikte vardı ya, e, toplum için edebiyat, sanat için edebiyat. E, halk için edebiyat yapmak, halk için şiir yazmak e, ne kadar doğru? E, acaba bunlar bizim e, şairliğimizi, yazdıklarımızı etkiler mi gibi e, bir şekilde aklımıza, zihnimize gelen soruları e, cevaplayan bir yazı. Arif Ay tabii ki yeni bir vefa yazısı dergimizde. Vefatının beşinci yılında Nuri Pakdil yazısıyla bir e, Pakdil yazısı yazmış. E, Turan Karataş Diriliş Pirine diyerek yine ölüm yıl dönümünde Sezai Karakoç'u anan bir yazısıyla dergide yer alıyor diyoruz. Bakıyoruz tekrar Mustafa Özçelik'in de yine vefatının üçüncü yılında Sezai Karakoç yazısı dergide yer alan bir yazı örneği olarak sizlere sunuyorum. E, kitap yazıları dergide birçok e, yazarın kitapları hakkında yazılmış, birçok e, yazardan bahseden e, yazılar e, okuyucuyla buluşmuş. E, çünkü bunlar da önemli. E, yani yeni çıkan kitaplara biz bir şekilde işaret edersek hiç olmazsa yazan, yeni kitap çıkartan arkadaşlara da e, ne yapmış olacak böylelikle? E, bir selam verilmiş olacak. Dergiden paylaşacağım son yazı Gökhan Ergür'ün İnsanın en temel ihtiyacı ulaşılamama hakkı. Evet. Ulaşılamamak bir hak mıdır? E, telefonlarımız var. Malum hayatımızın her yerinde. E, cep telefonu deniyor ama elimizden düşürmüyoruz. O ayrı bir mevzu. Ama ulaşılamama hakkımızı kullanamıyoruz hiç. Yani düşün, herkesin aklında ne vardır? Bir dağ başına gideyim, sessiz sakin her şeyi kapatayım. Biraz kendimi dinleyeyim, doğayı dinleyeyim deriz ama hiçbirimiz bunu yapamayız. Gökhan e, Ergür ulaşılamama hakkından bahsediyor. Aslında böyle bir hakkı kullanmak lazım. İnsanın herkesle baş başa kaldığı gibi en önemli kalması gereken kişi kendisi. İnsan kendisiyle baş başa kalamıyor ve ne yapamıyoruz? Ulaşılama hakkı, ulaşılamama hakkımızı kullanamıyoruz. Ve ne oluyor ondan sonra? Zihnimiz doluyor, kalbimiz doluyor, yüreğimiz doluyor, e, hayatımız doluyor ve bir de bakmışız ki e, kendimize bile zaman ayıracak bir hal kalmamış ortada. Bu hakkımızı kullanmak için fırsatları da değerlendirmek lazım diyorum. Evet, dergilerle başladığımız yolculuğumuz üç dergiyle son buldu. E, her hafta yeni dergilerle e, sizlere misafir olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.